Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeyken bir gece Medine'yi teftişe çıkıyor. Yanında Eslem radıyallahu anh da var. Beraberler, biraz yoruluyorlar. Yorulduklarında bir evin duvarına yaslanıyorlar. Oraya yaslandıkları zaman içeriden bir kadınla bir kızının birlikte konuşmalarını duyuyorlar. Hani gayri ihtiyari olarak insanlık hali. Kadın diyor ki kızına, kızım diyor git şu süte biraz diyor su ekle. Bu kadar sütle diyor ne kadar satış yapacağım? Biraz su ekle buna. Satışımız biraz daha olsun. Kız da diyor ki anne diyor Hazreti Ömer Efendimiz var bak orada yasakladı bunu. Ya süte su katmak olur mu anneciğim? Olmaz bu diyor. Kızım diyor sen diyor kalk şu süte diyor bir su koy. Allah Allah sen diyor biraz daha diyor çoğalsın. Hem Hazreti Ömer diyor nereden görecek bizi diyor gecenin diyor bu saatinde. Sonrasında diyor kızı diyor bu sefer anneciğim diyor bak ben halkın içinde Hazreti Ömer radıyallahu anh'a ben diyor söyledim. Bir söz verdim. Ben böyle böyle işler yapmayacağım. Benim işim süt satmak fakat su katma gibi bir şeylerde ben bulunmayacağım diye söz vermiş iken Ömer'in burada olmasının olmamasının ne alakası var? Ben ona isyan edemem diyor anneciğim, tartışmayalım. Anneciğim ben sana diyor bir şey söyleyeyim. Hazreti Ömer diyor uyuyor, uyuyakaldı. İnsandır, beşerdir, burada değildir. Tamam. Ama Allah Teala görüyor diyor. Nasıl olacak diyor bu iş anneciğim, sen onu düşünsene, beni değil seni de görüyor diyor. Ne yapacaksın yani sen? Bu sefer Hazreti Ömer radıyallahu anh bütün konuşmaları duyduktan sonra yanındaki Eslem'e diyor ki şu eve bir işaret koy. Gündüz gelip bir araştır bakalım bu kadınla kızı kimdir diye. Kocaları var mıdır? Eslem ertesi gün araştırınca kızın nasıl insan olduklarını, kızın bekar olduğunu öğreniyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh kadının evine gidip kızını Hazreti Ömer Efendimiz kendi oğlu Asım'a istiyor. Kadın ve kızı razı oluyorlar tabii ki de bu işe. Evleniyorlar. Bu kızdan bir kız çocuğu oluyor. Ondan da 5. Raşid Halife Ömer bin Abdülaziz doğuyor. O kızdan da bir kız çocuğu oluyor. O kız çocuğundan da İslam'ın 5. halifesi kabul edilen Raşid Halife Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh doğuyor. İbn Kesir'de geçiyor bu. İlahi kanun şudur diyor her zaman için. Güzel ve temiz topraktan Allah'ın izniyle tatlı ve güzel meyveler yetişir. Yani bizim her zaman ne olursa olsun Rabbimizin huzurunda olduğumuzu bilmemiz şart. Her zaman yani bu illa ya bu böyle demesin, şu şöyle demesin falan değil. Yalnız başımıza kaldığımızda da tek başımayız. Sadece Allah Teala var. Başka kimse yok değil mi şu an? Yani şurada bu video var ama bu odada başka kimse yok. Ya bu sefer nasıl oluyor? Allah Teala şahit. Kimse olmasına gerek yok.
İlla birinin bir şey demesiyle, birinden korktuğumuz için değil. En başında Allah-u Teala'ya itaat etmek, Allah-u Teala'dan korkmak, emirlerine uymak, yasaklarından kaçmak. En başında onu eğer itikat edinip hayatımıza uygularsak o zaman işte biz de o aynı güzel ve temiz toprağın içine girmiş oluruz. Temiz yani, kalbi selim, tam yani safiyetle yani. Tam inşallah. Rabbim cümlemize aynı bu kızda olduğu gibi, aynı bu kadının kızında olduğu gibi, mübarek annemiz olduğu gibi imanı Rabbim cümlemize bizlere nasibi müyesser eylesin. Amin ve hamdülillahi Rabbil alemin.